Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Gürültü için özür dilerim. Şu anda kahvedeyim. Annemler pazara gittiği için ben de babamın yanında kahvedeyim. Neyse arkadaşlar, biz şimdi asıl konumuza geçelim. Bugün gözü kapalı resim çizeceğiz. Çok heyecanlıyım. O zaman hadi hemen başlayalım. Arkadaşlar ilk nesnemiz bence bir, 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 bir bardak olsun. Fincan. Fincan olsun. O zaman hadi hemen başlayalım. Gözümüzü kapattık. Şöyle çiziyorum. Altına <laughs> içinde de kahve olsun değil mi? Ee, yani, yani. Şöyle bakın. Birazcık ilginç olduğunu söyleyebilirim. Yani şimdiki şeyde bir puan veriyoruz. Siz kaç puan veriyorsunuz arkadaşlar, yorumlara yazın. Neyse şimdi diğer nesnemize başlayalım. Hemen şurada bir dondurmamız var. Görüyorsunuz kamerada. Şimdi arkadaşlar göstereceğim ben size. Şurada. Onu çizeceğiz arkadaşlar. Bu arada biz külahtakini çizeceğiz. Neyse çok uzattık. Hadi ben başlayalım. Külahtaki şöyle bir külah. Bu sefer hiç öyle ayırtmayacağım. Ee, biraz antika gibi ama bilmiyorum. Yani sizce karar vereceksiniz. Ee, yani işte bakın şey. Buna da beş puan veriyoruz. Hmm, hmm, hmm. Evet arkadaşlar, şimdiki çizeceğimiz şey bir telefon. Ama telefon, telefon normal yere düz olduğu için biz arkasını çizeceğiz. Bu bir iPhone telefon, arkasında elması var. Hadi o zaman hemen başlayalım. Gözümüzü kapattık. Şuraya şöyle bir elmasını. Nasıl oldu arkadaşlar? Ay, şu bu arada. Ay. Buna yani bir puan versek bile hiçbir şey olur. Ay, bunda bir şey var. Bence biz buna sıfır puan verelim. Hmm. Şu an denk toplam altı puanım var arkadaşlar. Neyse şimdi ne çizsek ki? Hmm, hmm, hmm. Hmm, hmm, hmm. Bir gökkuşağı çizelim. Hadi o zaman hemen başlayalım. Bu arada etrafıma bakıyorum neler var. Şimdi biz gökkuşağı çizeceğiz. Hadi o zaman hemen başlayalım.
Böyle. Bunun küçüklük ve büyüklüğünü iyi ayarlamalıyız. Şurada böyle yapalım. Yani içlerinden en iyisi bu olabilir. Bakın bence biz buna altı puan verelim. Gayet iyi çizdim. Gözü kapalı olduğuna rağmen şimdi ne çizsek? Bence bir masa çizelim. Hadi. Siz bu arada görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bir dakika. Şöyle ayarlayalım. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar özür dilerim. Küçük bir sarsma oldu. Kamerayı ayarlıyordum. Tamam. Evet arkadaşlar hemen devam edelim. Şimdi masa çiziyoruz. Hemen masamızı çizelim. Gözümüzü kapattık. Bence en iyisi bu olur diye düşünüyorum. En iyisi dediğim bu mu? Şurayı düzeltebilir miyim? Arkadaşlar ya. Oh, ben artık ağlayacağım ya. Bence bayrak çizelim. Ama yeni bir sayfa açmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar şimdi bir bayrak çizeceğiz. Ben şöyle bir düşüneyim. Ah arkadaşlar buram kalem oldu. Neyse hadi hemen geçin. Az daha gözümü kapatmayı unutuyordum. Hazırım. Hatta çok fazla hazırım. Galiba bu çok güzel olacak. Türk bayrağımsın sen benim. Sana güveniyorum ben. Sana çok güveniyorum ben. Çok. Yani hayatımda hiç böyle bir şey görmedim ben arkadaşlar. Arkadaşlar ya şuna bakın. Kameradan ters göründüğünü biliyorum. Oy, bu ne ya? Biraz karaladım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdiki nesnemiz ne olsa, ne olsa, ne olsa, ne olsa, ne olsa, ne olsa. Hmm, hmm, ne olsa ki? Ay düşündüm düşündüm. Ancak karar verdim. Bence bir sürer. Şöyle bir gelsin aklıma. Tamam. Hemen çiziyoruz.
Şuraya da kapağını, sapını çizdik. Ee, e, Buna sıfır vereceğinizden eminim arkadaşlar. Şuna bakar mısınız yani? Yani hayatımda hiç böyle bir resim çizemem. Sıfır direkt. Aa, bu arada bayrağa puan vermeyi unuttuk. Bence buna da sekiz puan. Evet arkadaşlar, hemen sonuncu turumuza geçelim. Ee, bir çerçeve çizeceğiz. Evet arkadaşlar, yaptım. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bakın bu arada böyle oldu arkadaşlar.